Değerli arkadaşlar merhaba. dokuzuncu sınıf fizik dersinin soru çözümüyle devam ediyoruz. Bugün geometrik olarak şeklini bildiklerimiz cisimlerin hacimlerinin ölçülmesiyle ilgili soru çözümleri yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde verilen K küresinin yarıçapı ile L küpünün bir kenar uzunluğu birbirine eşittir demiş. Demek ki buraya kadarsa bunun da bir kenarı R kadarmış. Buna göre K L cisimlerinin hacimlerinin oranı K bölü L nedir diye sormuş. Pi'yi de üç alın diye söylemiş. K dediğimiz küre arkadaşlar. Kürenin nedir? dört bölü üç pi R küptür arkadaşlar. L'nin ise R küptür. O zaman bakarsanız taraf tarafa oranlayalım. Pi'yi üç alırsak şuraya üç yazdığımızda şu ve şu ne olacak? Gidecek. Elimde dört R küp kaldı. Aşağıda ise arkadaşlar ne var? R küp var. dört R küp bölü R küp dersek oran dört gelecek. Yarıçapı iki R olan K silindirinden şekildeki gibi R yarıçaplı küçük silindir kesilerek ayrılıyor. L M cisimleri oluşturuluyor. K cisminin hacmi V olduğuna göre L M cisimlerin hacimleri hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar silindirin hacmi V eşittir V silindir pi r kare çarpı h. Arkadaşlar pi r kare h. O zaman ben pi k için yazıyorum. iki r'nin karesi çarpı h dedim. dört pi r kare h neye eşitmiş? V'ye eşitmiş. O zaman pi r kare h neye eşit olacak? V bölü dörde eşit olur. Tamam. Peki. L ve M için yazalım. M için yazıyorum arkadaşlar. M nedir? Yine o da bir silindir. Pi r kare h kadar mı? H. Yarıçapı R kadar. O zaman bunun hacmi arkadaşlar pi r kare h ise Ne diyeceksiniz? Ben pi r kare h''a ne dedim burada? V bölü dört dediysem M'ninki de ne olacak? V bölü dörde eşit olacak. Diğerinde ise arkadaşlar dikkat edin. V kadar, şurası V kadardı. Burası V bölü dört kadar. Ben bu V bölü dördü nereden çıkardım? V olan parçanın içerisinden çıkardım. O zaman geri kalan şu parça V kadarsa V kadarsa tamam, özür dilerim, V bölü dört kadarsa tamamı V kadarsa çıkardığım parça V eksi V eksi V bölü dörtten arkadaşlar üç V bölü dört ne olacak? Çıkardıktan sonra geriye kalan parça şöyle turuncu ile yazılı e, taralı olan parçanın hacmine gelir. üç V bölü dört gelir. Yani L üç V bölü dört, M de V bölü dört, cevap Ceyhan gelir. K yarım küresi, L dikdörtgenler prizması ve M silindirlerinin boyutları aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre K, L, M cisimlerinin hacimleri arasındaki ilişki nedir diye söylemiş. Arkadaşlar hemen formüllerimizi söyleyelim. Kürenin neydi? Arkadaşlar dört bölü üç pi r küptü. Pi r küp. Ama bunun yarısı var. dört bölü üç pi r küp bölü iki gelecek. Hemen pi'yi arkadaşlar üç alırsak, pi yerine üç yazarsak şu üç ile şu üç gitti. iki r küp geldi. dört r küp bölü ikiden iki tane r küp geldi. Diğerine bakalım. L arkadaşlar nedir? Dikdörtgenler prizması. V L diyorum. Taban alanı çarpı yükseklik diyorduk. Taban alanı R çarpı şu kenar iki R çarpı yükseklik R kadarsa iki R küp geldi. M'ye bakarsak silindir arkadaşlar neydi? Pi R kare H'tı. Yarıçapı R kadar. Pi R kare H benim formülüm. Yarıçapı R kadar. Pi üç aldık. üç R kare çarpı H dediği ne kadarmış? iki R'ymiş. iki R ise arkadaşlar altı R küp geldi. O zaman iki R küp, iki R küp, altı R küp ise arkadaşlar M büyüktür. K büyük. Evet, M büyük, K ve L ne geldi? Eşit geldi.
Oyun hamurundan yapılmış şekildeki silindirin yarıçapı R ve yüksekliği yirmi R'dir. Bu oyun hamuru bozularak yarıçapı R olan kürelerden en fazla kaç tane yapılabilir diye sormuş. İlk önce toplam hacmi bulacaksınız. Sonra o hacmi bozuyoruz. Biz ne yapıyoruz? Başka küre şeklinde oyun hamurları yapıyoruz. Ve kaç tane yapılabilir diye sormuş. Bakalım hemen. Silindirin hacmi. Nedir arkadaşlar? V silindir. Pi r kare H mıydı? Tamam. Pi aynı şekilde bırakıyoruz. Yarıçapı R kadar olduğu için R kare geldi. Yüksekliği de H yirmi R'ymiş. Yani benim toplam hacmim yirmi pi R küp oldu. Gelelim arkadaşlar küre. Kürenin hacmi. Neydi V küre? dört bölü üç pi R küptü. Diyor ki benim elimde yirmi R küplük hamur var. dört bölü üç pi R küplük kaç tane ne yapabilirim? Küre yapabilirim. Taraf tarafa oranlayacaksınız. yirmi pi R küp bölü dört bölü üç pi R küp olacak. Pi R küpler gitti. Çarpacağız, ters çevireceğiz, çarpacağız. yirmi çarpı, şunu ters çevirdim yanına üç bölü dört arkadaşlar. altmış bölü dört yapar. O da on beş tane yapabiliriz denilebilir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cismin boyutları A, B, C'dir. Buna göre bu prizmanın boyutları iki A, üç B ve dört C yapılırsa prizmanın ilk hacminin kaç katı elde edilmiş olabilir? Arkadaşlar nedir? V eşittir taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı kısa kenar çarpı uzun kenar, yani A çarpı B çarpı yüksekliği C kadar. Ben buna V kadar dersem. Gelelim hacimlerini kenar uzunluklarını arttırdığımızdaki durumda. Bu birinci durumda ne dedik arkadaşlar? A çarpı B çarpı C V'ye eşitmiş. İkinci durumda iki A çarpı üç B çarpı ne var? dört C var.
dört kere üç on iki, iki daha yirmi dört tane ne olacak? A, B, C edeceğiz, elde edeceğiz. Ben A, B, C'ye V kadar dersem yirmi dört tane A, B, C ne olacak? yirmi dört V olacak. İlk başta V kadardım. Son durumda yirmi dört V oldum. Kaç kat arttı? yirmi dört kat artmış oldu. Şekildeki R yarıçaplı yarım küre biçimindeki bir kepçe ile dört R yarıçaplı küresel bir kap su ile doldurulmak isteniyor. Buna göre kabın tamamen dolması için tam dolu kepçe ile kaba kaç kez su konulması gerekir diye söylemiş. Arkadaşlar dört bölü üç pi r küp müydü kürenin hacmi? V eşittir dört bölü üç pi r küp. Bu bizim formülümüz. Şimdi ben bu formülde arkadaşlar ne diyeceğim? Küresel olduğu için küre şeklinde hemen dört bölü üç şuranın hacmini arıyorum. Buranın hacmini formülden arayacağım. Pi dört R'nin kübü. Ne gelecek arkadaşlar burada? dört bölü üç pi dördün karesi on altı kübü altmış dört R küp geldi mi? Benim elimde arkadaşlar altmış dört çarpı dört bölü üç tane pi r küplük ne var? Hacim var. Şimdi burada ise şuranın hacmini bulmamız gerekiyor. Bu ne? Yarım bir küre. Yarım bir küre olduğu için pi dört bölü üç pi r küp bölü nedir? Bunun hacmi. Tamamı küre olsaydı dört bölü üç pi r küp olacaktı. Yarısı kadar olduğu için dört bölü üç pi r küp bölü iki geldi. Onu da taraf tarafa oranlarsak şuranın hacmi dört bölü üç pi pi arkadaşlar r küp bölü iki gelecek. iki ile üçü çarparsanız da dört bölü altı pi r küp gelecek. Bunları taraf tarafa oranlarsanız ne olur diye soruyor bize. altmış dört çarpı dört bölü üç şurada hemen bakalım. altmış dört çarpı dört ne verecek bize?
iki yüz elli altı geldi. iki yüz elli altı bölü üç geldi. Diğerinde ise arkadaşlar neydi? dört bölü altı mıydı? dört bölü altı idi. Ters çevirip çarpacağım. altı bölü dört. altı ile üç gitti. iki kaldı. iki yüz elli altıyı dörde böleceğiz. Bölü dört çarpı iki diyeceğiz arkadaşlar. yüz yirmi sekiz. Demek ki yüz yirmi sekiz tane kepçeyle su doldurursanız ne olacak? Bizim arkadaşlar şu yandaki küremizi doldurmuş olacağız. Evet değerli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf geometrik şekli bilinen cisimlerin hacimlerinin ölçülmesi soru çözümüyle dersimize devam ettik. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.